Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün yine sizlere acil matematik türev fasikülünden gördüğüm en efsane türev sorularından birini çözeceğim. Soru gerçekten çok güzel. Ben sorulara kolay kolay yıldız koymam ama bu soruya arkadaşlar iki yıldız koyuverdim bile. Evet, soruyu bir okuyalım. F ve G reel sayılarda iki kez türevlenebilir birer fonksiyondur. F'in ikinci türevinde x eşittir eksi fx ve gx eşittir f üssü x. Eşitlikleri veriliyor. Hx eşittir f kare x artı g kare x ve h üç eşittir iki ise h iki kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, yani neler yapacağız? Bir kere yani e, burada f'in ikinci türevini vermiş. Burada f'in birinci türevini vermiş. Acaba ben f'in bir kez daha türevini alsam. F'in ikinci türevinde x. Arkadaşlar neye eşit gelmek zorunda? G türev x'e eşit gelmek zorunda. Bu cepte. Yani f'in ikinci türevinde x aynı zamanda arkadaşlar şurada g türev x'e eşit. Bunu da şurada belirtelim. Yani şurada şunların üçü bir kere arkadaşlar birbirine eşit. Bunu biliyorum. Arkadaşlar bakıyorsunuz şuraya şimdi. G türev var. F türev var. E, G türevle F türev varsa bir kere mutlaka şurada hx fonksiyonunda türev almamız e, gerekli. Türev almanın zorunlu olduğu belli. Apaçık ortada. O yüzden arkadaşlar şurada hx fonksiyonunun türevini alalım bakalım ne gelecek. H üssü x eşittir diyelim. iki çarpı fx çarpı arkadaşlar iki çarpı fx çarpı f üssü x geldi. Okey miyiz? Aynen. Aynı zamanda g karenin türevini alırsam iki çarpı gx çarpı arkadaşlar bakın ne geliyor? G türev x geliyor. Şimdi ne yapacağız? Verilen bazı eşitlikleri şurada yerine koyarak kullanacağız. Mesela neyi vermiş? Bakın eksi fx'in f üssü üssü x'e eşit olduğunu söylemiş. O zaman arkadaşlar fx fonksiyonu e, ikinci türevin negatif haline eşit midir? Aynen öyle. O zaman burada fx gördüğüm yere şunu yazabilirim. Eksiyi başa atarım. iki tane f'in ikinci türevinde x çarpı f'in türevi x burada kalsın arkadaşlar. F'in türevinde x. Artı dedim. iki çarpı arkadaşlar gx'in bir kere neye eşit olduğunu biliyoruz. Bakın sağ tarafı aynı cinsten yazacağım. Sadece f cinsinden. Gx'in sadece f cinsinden f türevi x'e eşit olduğunu biliyorsunuz. F türev x çarpı g üssü x'in de f'in ikinci türevinde x'e eşit olduğunu biliyorsunuz. E arkadaşlar bakar mısınız? Bakın çok güzel bir şey yakaladık şimdi. Eksi iki çarpı f üssü üssü çarpı f üssü artı iki çarpı f üssü çarpı f üssü üssü. Yani bakın buradaki sol taraftaki şu ifade sağ taraftaki şu ifadenin eksili hali değil mi? Aynen öyle. O zaman bunlar birbirini götürür. H üssü x eşittir ne gelir? Sıfır gelir. Ben neyi biliyorum? Neyin türevi sıfıra eşittir arkadaşlar? Sabit bir sayının türevi sıfırdır. O zaman arkadaşlar hx için ne deriz? Sabit bir fonksiyondur deriz. Hx eşittir a diyelim o zaman. E bana soruda ek bilgi olarak neyi vermiş?
H üç ikiye eşitmiş. E, H X fonksiyonu eğer sabit fonksiyonsa H üç ikiye eşitse bütün sayılarda h fonksiyonu ikiye eşit midir bütün reel sayılarda? Aynen öyle. E o zaman arkadaşlar H iki de neye eşit olmak zorundadır? ikiden başka bir şeye eşit olamaz deriz sabit fonksiyon olduğu için. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluruz. Gerçekten mükemmel bir soruydu. Çözenleri şimdiden tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu arada on gün içinde yeniden bir tarama yapacağım. Şimdiden ilk duyuruyu yapmış olalım. Zaten yakın zamanlarda gereken duyuruları yaparım ben arkadaşlar. Merak etmeyin. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.